Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft Modern Ülkeler oynuyoruz. Yanımızda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet. Lan ne vuruyorsun?
Tansiyon
Ahmet?
Sağlam
Evet, Ahmet konuşmuyor arkadaşlar. Neyse ben eve gideyim. Evimi göstereyim size.
Bebekte başlıyor. Birazdan nefes almayı.
Ahmet bir şeye sinirlenmiş herhalde. Bu arada arkadaşlar bu videoyu çektikten sonra Tower Defense gelecek.
İlker.
Şöyle ben buraya gideyim. Lan! Arabamı kim alıyor? Sen ne yapıyorsun?
Arabanı buraya getirdim. Arabanı buraya getirdim.
O zaman neden konuşmuyorsun Ahmetciğim? Ya!
Öyle mi lan? Öyle mi? Sen benden mi şüpheleniyorsun?
Lan bıraksana arabamı!
İkisini birden suya atayım mı lan?
Lan sakın yapma! Lan onları zor yaptım zaten, ver. Ha!
Yapmadın ki. Yalancı Game Of'tan aldık.
Ha, gidiyorum. Hayır işte game mode'dan.
Aa, suya düştüm.
Sen şimdi bittin ha.
Çık lan dışarı. Aa! Çıkmıyor. Aa, çıkarttım, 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 çıkarttım. Geldim.
Nerede araba?
Hadi yiyorsa vur lan. Yiyorsa vur.
Oha lan.
Vurursa senin arabalar.
Arabaya ne oldu?
Vurursa senin araban gidecek.
<laughs> Arabaya ne oldu lan?
Al. Hiçbir şey olmadı. Şimdi senin kafandan vurayım mı lan?
Lan vurma.
Sabahtan beri bana vuruyorsunuz.
<sighs>
Geliyorum, geri dönmeye çalışıyorum. Vuruyorsun. Yarım kalbim var zaten.
Kırmızı olan o kestik işini görür o.
Al arabalarını.
Yok vallahi hadi git ya.
Ben gidiyorum abicim. Lan.
Kaçıyor. Yakalayın silahı. Yakalayın. Silahı. Yakalayın.
Bu ne yapıyor? Allah'ım ya. Ben gidiyorum ya Allah Allah. Aha ekmek. Arkadaşlar bu arada videomuza abone olmayı, kanala like atmayı unutmayın. Aa, lan yapma. Hayır. Ya.
Hayır.
Ahmet ben kap.
Lan!
Ne 86
Lan ne yapıyorsun?
Aa!
Lan ne yapıyorsun?
Kendimi bomba alıyordum.
Allah'ım ya.
Oltan iyi. Ne oluyor? Ne diyor?
Git!
Ahmet videoya bir şey söylemek istiyorsan gel buraya.
Aa! Söylemek istiyorum ama öldüreceksin gibi hissediyorum.
Tamam vallahi öldürmeyeceğim, gel. Gel. Hadi.
Abi, la git.
Gel.
Git, öldürme.
Vallahi. Vallahi öldürmeyeceğim.
Yokum ben burada. Yokum.
Hadi bak şu an seni çekiyorum. Söyle videoyu neyse.
Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bana da abone olun. İlker'e de abone olun. Ben kaçıyorum.
<laughs> Pardon pardon.
O yaptım onun ben.
Vurmayın.
Pardon pardon pardon.
Burada ötesini durması şu.
Neyse. Ahmet'e de abone olursanız arkadaşlar seviniriz. Bir dakika, şunun mermisi ne? Lan.
Hocam pardon,
Ahmet, hayır Ahmet. Oh tamam, bir şey olmadı. Ne yapıyorsun lan?
Bu olacak mı?
Hayır hayır hayır. Hayır kaç kaç.
Patladı, öldü ilk kez granit bombayla birini öldürdü.
Oh.
Lan oğlum tam full kalbimi nasıl gebertebilirsin lan?
Ya Ahmet ya.
Bak tamam mı? Yoksa ben
Neyse.
Ne oluyor lan? Weather clear. Clear çekemedim.
kadın ne
Ha çek.
Sakin ol. Dur dur dur, vurma lan lan lan, ne olur vurma, ne olur vurma, ne olur vurma. Ateşlerde yanıyorum.
Diyorum.
Ateşlerde yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Lan ben sana silahla mı vuruyorum? Ben sana silah.
Ulan ama bir buçuk kalbimi götürüyorsun.
Lan gel buraya, gel buraya. Ağzına. Oh, bir canım var. Yarım can, yarım can.
Nasıl öldün lan?
Kendim öldüm. <laughs>
Nasıl ister?
Bu arada arkadaşlar bu video kısa olacak. Allah Ahmet yapma, ne olursun yapma bak.
Bu senin her videon kısa ki.
Nasıl yani? Emin misiniz değil mi?
Benim her videom kısa olur.
Bir şey yok yani.
Yaklaşırsan vururum. Vurma, ben sana vurdum mu? Ben sana vurdum mu?
Tamam tamam vurma.
Ben sana vurdum mu?
Tamam.
Tabii.
Ben sana vurdum mu lan? Sen bana niye saldırmaya çalışıyorsun?
Lan vurma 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 vurma.
Niye bana saldırıyorsun? Ne? He? Bana saldırma bana!
Ya. Çıldıracağım.
Bağırmayacağım, bağırmayacağım, bağırmayacağım.
Hastane kuralları göre, doğrudan verilen talimatlara göre değilsiniz.
Ha?
Testleri yaptık. Kızınızda intestinal malrotasyon olabilir.
Kellesine bakın arkadaşlar şunun ya.
Yani bağırsakları düğümlenmiş olabilir. Hemen kontrol etmeliyiz.
Neyse.
Ya arkadaşım sen deli misin ya?
Evet arkadaşlar.
Anlamıyor musun? Benim kızım besmes istemiyoruz değil mi?
Ahmet'in kanalına da bir video gelecek. Ve benim kanalımda ikinci bir video gelebilir arkadaşlar. Beklemede kalın. Hoşça kalın.
Ya İlker izle, bir kapatmadan önce bir şeye bakabilir misin?
Neye bak?
Ay.
Ahmet, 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 Ahmet. Ne yapıyorsun lan?
Ne alıyorsun bu adamı içeri? Aklını mı yitirdin sen?
Ne yapıyorsun?
Kaçıyorum!
Halbuki,
Oh arkadaşlar hadi bay bay, ben bunu bir yakalayayım.
Allah kaçamıyorum lan. Lan bu ne biçim araba?
tamam.
Allah! Bu araba
Arkadaşlar.
Kapattı.
çalışmıyor, ben kaçıyorum. Abi,
Gel buraya. Arkadaşlar bu videoya kanala abone, like atmayı unutmayın.
evet suya düştüm. İlker!
Ben
Bebeğimin şu an hastanenin yaşanması lazım.
Arabayı al! İlker arabayı,
arkadaşlar
Acilen bir yapamayacağım.
ben arabanı geri koyuyorum.
Alo, ameliyathaneye çıkar mısınız?
İlker.
Tamam.
Al beni.
arabamı ver, arabam.
Hı. Arabayı geri attım.
Hayır.
Ver lan arabamı.
Beni de al. La beni al.
Sahibiyle konuştum. Sanırım gözleri bozuk. Aa, niye? Kontrol yaparken tesadüfen gözlerim
Hı.
Allah nasıl vuruyor?
yaşarttı. Bir göz doktorunda bir şey yok.
Niye ölmüyor lan bu?
Arkadaşlar ben Ahmet'te
Kreatife geçmiş şerefsiz.
Değil mi o?
Arkadaşlar bay bay, hoşçakalın.
Yani gerçekten gözleri yaşarmadı.
Abone olmayı unutmayın.
İnsanları ikna etmen gerekiyor.
Aa Mart. Köy kartal mı o?
Daha bak. Yani abi o